Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Oradaki yerdeki sular da benim oğlanın getirdi, oraya bıraktı gitti. Bak, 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 görüyor musun benim çocuğumu? Koltuklarımı yırtmaya çalışıyor. Mia, Mia, bana bak. Ne yapıyorsun? Evet, gördünüz. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın. Falımı geldi. Çıksın falımız diyelim. Başlayalım. Bu çok fena. Siz bilmiyorsunuz bunu, böyle güzel olduğunun da o kadar farkında ki. Şimdi böyle <laughs> güzel olduğunu farkında olan demek ki cüretkar oluyor. O kadar da güzel olduğunu farkında ki vallahi hepsini pataklıyor. Şimdi burada bak seni göstereceğim. Bakar mısın, böyle çömelmişsin, karşında yılan var, yılanla konuşuyorsun. Konuştuğun insanlara dikkat et. Bazı bilmediğin gizli düşmanların var gibi görünüyor. Hemen böyle önümüzdeki günlerde ev konularıyla ilgili bir gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Bir şeylere yüreğin kabarmış. Yani bir şey duymuşsun, bir şeye kulak kabartmışsın. Aynı zamanda da o duyduğun şey neyse orada yüreğinde kabarmış. Dikkat edersen o kadar çok yollarım var ki. Böyle sevdiklerinle, işte kardeşlerin, akrabaların, eşin, dostunla çok güzel yollara gideceksin diyor. Hemen <clears throat> bu ne şato gibi. Bakar mısın pencerelerine? Şöyle diyor ki hani böyle kuleye kapatılmış prenses gibi. Bakar mısın pencerelere? Şimdi sen kendini bir yerde böyle dikkat edersen kafese falan da benziyor. Şimdi sen e, diyor ki e, belki çok severek bir evlilik yaptın. Belki sevmeyerek görücü usulüyle bir evlilik yaptın. Ama evliliğin ilerleyen zamanlarında hayatında her şey diyor ki değişmeye başlamış diyor. Şu anda bu evliliğin içinde sanki böyle kendini tutsakmış gibi. Sanki böyle burada kalmaya mecburmuşsun gibi. Sanki böyle yapacak başka, yani böyle <clears throat> gidecek bir yerin yokmuş gibi. Orada kalmışsın gibi, çaresiz, çünkü kafese kapatılmışsın yani. Evet, e, kapatılmışsın gibi hissediyorsun. Hani böyle yo dışarılara falan rahatlıkla çıkabiliyorsundur ama ruh halin böyledir. <clears throat> İlla ki eve kapatacak demek değil bu. Kendini böyle bir ruh hali içerisinde hissediyor olabilirsin. Şimdi bu durum sende. Hatta bu senin, bak şuradasın sen. Bak görüyor musun? Şuradasın sen. Ve bu senin kalbinin içinde, bu kalbin kafese kapatılmış. Çok üzgünüm. Evet. <clears throat> Ama diyor ki şimdi burada diyor ki hemen böyle diyor. Bazı kızgınlıkların, kırgınlıkların, işte ne bileyim böyle yıllara yayılan bazı e, Sorunlar olmuş. İşte bunlar senin gerçekten çok kalbini kırmış gibi görünüyor. Şu anda belki de zaman zaman diyorsundur ki yok ben bu, yani aslında burada olmak istemiyorum ama çaresiz olduğum için buradayım. Ya da ne bileyim aslında ben <clears throat> bu ilişkinin içinde yokum. Ben kafamda bitirdim. Zaman zaman böyle şeyler söylüyorsun gibi görünüyor ama tam anlamıyla da bitmiş gibi de durmuyor. Yani yine bir açık kapı var gibi. Ha son, sonrasında ne olur onu bilemem. Ama bu ara orada bir açık kapı var gibi. Adının içine N harfi olan biriyle alakalı bir sürü haberler alacaksın diyor. Bir kere çok kalabalık ortamlarda olacaksın. Sosyal çevre, arkadaş çevresi daha yoğun olacak senin için. Ve sosyal çevrendeki senden büyük insanlarla ilgili <clears throat> bazı haberler alabilirsin. Ufak tefek hastalık, rahatsızlık haberleri de olabilir bunlar. <clears throat> Çok büyük bir, hani böyle çok büyük bir fuar alanı gibi. Tamam mı? Böyle yani şey gibi böyle dükkan dükkan ya da tezgah tezgah bir sürü tezgahlar var. Eğer sen de böyle bir yerde tezgah açacaksan ya da böyle bir şey düşünüyorsan burada diyor ki burada şanslı da olacaksın diyor. Güzel de para kazanabilirsin diyor. Zaten önünde her kapının arkasından senin önünde kapılar açılmış. Burada bir gelinle damat çıkmış bak. Damat saçını yan tarafa ayırmış, biraz uzun yüzlü. Gelin böyle e, zayıf, zannediyorum sarı saçlı olabilir. Birbirlerine sarılmış bir gelinle damat. Evet, seviyorlar birbirlerini ve güzel bir evlilikleri olacak gibi görünüyor. Burada minik bir dana çıkmış. Yani böyle bolluğunun bereketinin artacağı, yavaş yavaş başladığı bir dönemin içerisindesin. Masa başında saçını at kuyruğu yapmış bir bayan, karşısında bir erkek el ele tutuşmuş oturuyorlar. Yani böyle bir masada karşılıklı oturmuşlar, el ele tutuşuyorlar. Ve kadının kafasının üstünde büyükçe bir tavuk çıkmış. İş, bir e, iş konusuyla ilgili bir haber bekliyor herhalde. O beklediği haber gelecek gibi görünüyor. Sen burada durmuşsun, bir yılanla sohbet ediyorsun. Farkında değilsin. Sen güçlüsün ama yılan bunun farkında. Evet, yılan bunun farkında. O yüzden sana ne şey yapmıyor ama içten içe de seni sevmiyor. Ne kadar sen onun seni sevdiğini düşünsen de aslında o seni sevmiyor. Bu bir fark et bakalım bu kim? Evet, bunun dışında şöyle kucağında böyle bir şeyler getiren birisi var gibi görünüyor. Bak şurada iki kişi karşılıklı konuşuyorlar biriyle ilgili. Burada sen bakar mısın, bir deve kuşunun sırtına binmişsin. Bir tarafa sen binmişsin. Burada da uzun boylu iri yapılı bir erkek var. O boynuna sen sırtına binmişsiniz. Deve kuşunun ayaklarına bakar mısın? Nasıl koşuyor böyle? Hemen önünüzde temiz bir aydınlık var. Burada bir at çıkmış. Bazı konularda <clears throat> muradına ereceksin. Bak şuradaki gözleri gördün mü? Bak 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 şöyle. Bak. Nasıl göstereceğim ben sana? Şurada bak. Yani böyle aslında kocaman bir kurbağaya da benziyor. Dikkat et, birilerinin iftiralarına falan uğrama. Çünkü insanlar <clears throat> Böyle şeyler <laughs> yapabiliyorlar maalesef. Çok ani gündem değişiklikleri olacak hayatında. Böyle şapkalı mapkalı takım elbise giymiş. Hatta böyle kolunun üstünde bir şey tutuyor. Yani böyle ince bir şey. Acaba poşet mi? Ya da böyle gazete mi sıkıştırmış bilmiyorum ama kolunda bir şey tutan ve kafasının üstünde bir kuş olan bir erkek var. Yani bir iş konusuyla ilgili belki bir haber gelecek. Belki mesela ayın beşi on beşi gibi olabilir ama yakın zamanda. Hadi bakalım. Bugün de biraz enerjim de düşük gibi ama vallahi anlamadım yani. Sabah uyandığımdan beri böyle sürekli benim uykum var. Nasıl şeyse ben anlamadım böyle. <clears throat> Böyle bir şey de hiç görmedim. Burada birbirini ne zamandır birbirlerini görmemiş iki insan bak nasıl birbirleriyle sarmaş dolaş olmuşlar. Hane içinde sıkıntı var. Evet, biraz yoğun sıkıntım var gibi görünüyor. Ee, burada burada yine güzel bir ayakkabı çıkmış. Bak bot gibi gördün mü? Bir böyle bir bot gibi bir ayakkabı ya da spor ayakkabı gibi de olabilir. Altı biraz şöyle e, geniş gibi olduğu için diyorum spor. <laughs> Hatta şurada markası falan bile belki de yazıyor da okunmuyor işte. Bak spor ayakkabıya benziyor. Daha rahat edeceğin, yani böyle daha rahat olduğun, daha huzurlu olduğun, daha güzel bir iş fırsatı istiyorsun. Bununla ilgili harekete geçeceksin diyor. Şimdi burada görüyor musun bir tane böyle bir böyle balık gibi kuyruklu deniz kızı, deniz kızı, deniz erkeği. Bakar mısın burada bir küçük deniz atını yakalamış. Bak elinde bir şey var, tutuyor. Şimdi diyor ki kısmetli olacağın bir sürecin içerisine giriyorsun. Az bir sıkıntın var ama o geçecek, hiç merak etme. Hemen anam ödüm patladı. Hemen böyle <clears throat> burada kalabalıklar çıkmış. Kalabalık ortamlara gireceksin. Haneni böyle çevreleyen aslında yılan değil bu. <clears throat> Bir bu taraftan bir bu taraftan haneni çevrelemiş olan balıklar var. Kısmetlerin çok açık. Uzaklara gitmekle alakalı durumlar var. Yani belki böyle güzel bir tatil yapabilirsin. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak şimdi. Burada bir, iki, üç kişi. Kadın biraz kafasını eğmiş. Kadının kafasının üzerinde bir kuş. Kadın biraz haber, haber bekliyor. Oraya odaklanamıyor ama böyle hanenizde misafir falan ağırlayabilirsiniz. Biraz kalabalık olabilir haneniz. Hayır, hayır. Ay bunlar sürekli böyle didişiyorlar. Kızlar var ya, oğullarım çok akıllı da kızlar çok deli ya. Bak şurada aydınlık kapılar açılıyor önünde. Evet, güzel zamanlardasın. Bak çok temiz aydınlık kapılar açılıyor önünde. Burada var ya kocaman bir dil, dil çıkmış biliyor musun? Hmm, S, B, I ve Y harfleri çıkmış. Bu harflerle alakalı böyle uzun dilli şöyle bir şey olabilir. Hayatında biri vardır böyle çok sivri dillidir. Hiç sevmem sivri dilli insanları. Hani böyle insanları böyle hmm, dilleriyle sokarlar ya, öyle biri vardır. Buna bir dikkat et bakalım. Hadi.
<clears throat> Patronlar, aile büyükleri, işte sosyal çevre, bunlarla alakalı artık diyor ki bu çevreler senin hayatında değişmeye başlayacak diyor. Yani sosyal çevrende bir yenilenmeye gidiyorsun ama biraz manyak tipleri hayatını, yani böyle biraz delileri hayatına <laughs> çekebilirsin. Dikkat et. Duygusal olarak çok yorulmuşsun. Sezgiler, rüyalar önemli olacak. Evet, diyor ki çok sorumlulukların artmış ama sen de gerçekten çok güçlüsün diyor. Burada eski konular, eski mevzular tekrar bir ortaya böyle tekrar bir hortlayabilir. Ama diyor ki sen burada diyor gerçekleri biliyorsun, buna göre ilerle, sakın riskli kararlar alma diyor. <clears throat> Ve bu durumları sürekli sürekli ortaya çıkartan birilerinde, birileriyle alakalı şüphelerim var. Diyor ki bunu, bu neyse bunu çözeceksin diyor. Artık hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun. Özellikle de hak, hukuk, adalet konularıyla ilgili diyor. Daha konforlu bir hayata çekiliyorsun diyor. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Her konuda planlı olup planlı ve dengeli ilerlemen lazım. İlişkilerinde, ortaklıklarında zaten dengeye geleceksin. Çok güzel destekler, çok güzel yardımlar göreceksin. Diyor ki burada kendini çok fazla duygusal hissediyor olabilirsin. Çünkü sen diyor böyle hayatında bir şeyler değişiyor ya. Mesela bir e, büyüme dön- büyü, bir büyüme dönemine giriyorsun. Burada birazcık düşmanlıkla karşı düşmanlıklarla karşılaşıp bunlarla mücadele edebilirsin ama bunlarla alakalı da hemen böyle ardından güzel çözüm yolları gelecek. Yani halledilmeyecek bir şey yok diyor. Hadi bakalım bir de soru cevap yapalım. Evet, benimle çalışmaya hazır mısın? Şimdi bakın bazılarınızın sorularını cevaplamıyorum çünkü isimlerinizi yazmamışsınız. Ayrıca adlarınızı bile okuyamıyorum, yani nasıl cevaplayabilirim? Hani oraya yazdığın rumuz mudur neyse onu bile okuyamıyorum. Hasibe Keskin demiş ki oğlum cezaevinden çıkacak mı demiş. Evet çıkacak. iki bin yirmi beşte mi çıkacak oğlu? iki bin yirmi altıda çıkacak diyor. Derya demiş ki hayatımdaki E K ile yani e, aramız güzel olacak mı? İlişkimiz devam edecek mi? Sürekliliği olacak mı? Hatta evlenecek miyiz demiş. Evet, ciddi düşünüyor. Şirin Doğan demiş ki Helin Aleyna iyileşecek mi? Yani durumu nedir bilmiyorum ama şu an iyileşme yok diyor. Peki okul okuyabilecek mi?
Yani şimdilik değil diyor maalesef. Oğlum Ferhat Arif üniversite, üniversiteyi bitirecek mi demiş. Evet bitirecek. İzzet demiş ki Temmuz'da ciddi ilişkiye başlayacak mıyım? Hayır, başlamayacaksın. Nilay demiş ki ablamın oğlu cezaevinde iki bin yirmi beşte çıkacak mı? iki bin yirmi altıda, iki bin yirmi yedide çıkacak mı? iki bin yirmi yedi gibi olabilir diyor. Biraz daha var yani. Meh- Mehmet Deli. Benim evim olacak mı? Evet olacak. Ha pardon, ben Zara demiş. Zara'nın evi olacak mı? iki bin yirmi beşte mi olacak? iki bin yirmi altıda olacak diyor. İlknur Sağlam demiş ki Muhammed nasıl bir insan? Ne? Kalıcı mı? Muhammed İlknur'un hayatında kalıcı olacak mı? Evet olacak. Diş problemlerim var. Kendiliğinden geçecek mi? Doktora gitmesi gerekiyor mu? Gerekiyor. Hanife Canatan demiş ki ben bir yabancı dil iki bin yirmi beşte öğrenebilecek miyim demiş. Öğreneceksin. Peki yabancı dil ne zaman öğrenecek? <clears throat> Yani Eylül Ekim gibi başlayabilirsin diyor ya da öğrenmiş de olabilirsin. Hmm, burada Hüseyin Ürekli demiş ki kızlarım zamanla konuşacaklar mı? Evet konuşacaklar. Ben Ayşegül dişlerimi ne zaman yaptırabileceğim? Ayşegül Hanım iki bin yirmi beş yılı içerisinde dişlerini yaptırabilecek mi? Evet. Ayşegül Hanım dişlerini ne zaman yaptırabilecek? Ağustos, Eylül, Ağustos ayından itibaren diyor. Sabina Memedo, Mehmedova, hastalık maaşımı ikinci gruba değiştirebilecek miyim? Hastalık maaşımı ikinci gruba değiştirebilecek miyim demiş. Evet diyor. Oğlum iyi olacak mı demiş. Evet iyi olacak. Abdurrahman Kılıç demiş ki iki Temmuz'da davam var. Boşanma olacak mı? Hayır ben. Ben Songül demiş iki Temmuz'da davam var. Boşanma olacak mı demiş. Evet olacak. Ee, Latife demiş ki ev alacak mıyım demiş. Evet alacaksın. iki bin yirmi beşte mi alacak? iki bin yirmi beşte alacak. Ne zaman? iki bin yirmi beş yani böyle yıl sonu gibi diyor alacak diyor. Peki büyü yok dememiş. Dur Latife şey demiş. Kızlarım evlenecek mi bu yıl? Evet evlenecekler. Ben demiş Gül. Gül demiş ki oğlum sağlığına kavuşacak mı? Gül'ün oğlu sağlığına kavuşacak mı? Peki Gül'ün ailesinde, evinde, barkında muska, büyü, kötü enerji yok. Hayce Taşbaş demiş ki başka şehirde ev almak istiyorum. Alabilecek miyim? Evet alacaksın. iki bin yirmi beşte değil iki bin yirmi altıda alabileceksin diyor. Peki bu diyor benim için hayırlı olacak mı demiş. Evet olacak diyor. <clears throat> Aa, azmış bugün sorularımız. Ben de acayip çok soru var gibi. Niye öyle düşündüm? Fatma Güney demiş ki bende büyü var mı? Hayır, yok. Aysun Tufan demiş ki benim aile, annemden mi? Bir dakika. Aysun Yıldız'a annesinden mi babasından miras kalacak diyor. Evet. Bir de demiş ki benim annem üvey mi demiş. Hayır. Peki babası üvey mi? Annem de babam da üvey değil diyor ama bilemiyorum. Emine Kılıçarslan demiş ki ben iş bulabilecek miyim? Evet, bulacaksın. Ne zaman iş bulacak? Emine Temmuz ayında iş bulacak diyor. Hanife Tutka demiş ki ehliyet sınavını geçebilecek miyim? Evet, geçeceksin. Meryem Yıldırım demiş ki tapumu e, ne zaman verecek? Bu iki bin yirmi beşte verecek mi tapuyu? Tapuyu ne zaman verecek? Ya Temmuz ayı, Temmuz sonuna kadar verecek diyor ama tabii ki bilemiyorum yani. Peki demiş ki yani güzellikle mi verecek? Yani birazcık böyle zorlanarak mı verecek? Evet, çok da güzellikle vermeyecek yani. Ama peki bu verme konusunda sorun olacak mı? Hayır, sorun ol- olmayacak. Ama şöyle yaparlar. E, verirken de bir dünya laf söylerler. İşte adamın böyle burnundan getirirler. Sen dersin ki lanet olsun almasam mı dersin ama mecbursun, alacaksın ama orada hakaret bilmem ne böyle gider yani. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.